İkinci soruyla devam ediyoruz. Aşağıdaki isim tamlamalarından hangisi yanlıştır? Vizaratü Sıhha, Sağlık Bakanlığı, muzaf muzafın ileyh doğru. Efradu üsratin, ailenin fertleri, muzaf muzafın ileyh. Evet, D şıkkı duyufu beytina, evimizin misafirleri, dayfun duyuf, misafirleri, duyuf muzaf, beyt muzaf ileyh, beyt muzaf, na muzafın ileyhtir. Etibbaül müsteşfa, hastanenin doktorları. Burada bilmemiz gereken bilgi nedir arkadaşlar? Eğer muzaf olan kelime tesniye ya da cemi gelirse o sondaki nunlar düşecektir, düşmelidir arkadaşlar. Dolayısıyla muallimunel medrese değil, muallimul medrese olması gerekiyor. C şıkkı yanlış olduğu için sorumuzun doğru cevabıdır. Dördüncü soru, aşağıdaki cümlelerin hangisinde isim tamlaması yoktur? Yesbe'u boyuyor. Sabaga yesbe'u. Kim boyuyor? Ahi, erkek kardeşim. Neyi? Babel menzilil kebir. Evet. Evin kapısını. Yesbe'u müzari bir fiildir. Sabaga yesbehu. Sülasi mücerredin üçüncü babından. Ehi burada faildir. Eh muzaf, ye muzafın ileyhtir arkadaşlar. Ee, ve e, mütekellim yesine muzaf olduğu için eh kelimesi irabı takdiridir. Takdiran merfu. Burada zaten bir isim tamlaması var. Bunu gözden kaçırmamak lazım. Ee, neyi boyuyor? Babel menzili, evin kapısını. Burada da ikinci bir isim tamlaması var. Evin kapısını bab, muzaf, el menzil muzafın ileyhtir ve cer alamet esredir. Peki e, büyük evin mi yoksa evin büyük kapısını mı? Büyük evin kapısı ya da evin büyük kapısı. Eğer büyük evin diyeceksek el kebiri şeklinde okumamız lazım. Ee, ya da evin büyük kapısı diyeceksek babel menzilil kebira şeklinde okumamız lazım. B şıkkı yecibu gerekiyor aleyke sana en tesma dinlemen, işitmen, e, dinlemen gerekiyor. Kulak vermen neye? Nasihate ebike, babanın nasihatine kulak vermen gerekiyor. Nasihate ebik, nasiha muzaf, eb muzafın ileyhtir arkadaşlar. Eb muzaf, ke muzafın ileyhtir. Tabii ki eb kelimesi esma-i hamse olduğu için ke zamirine muzaf olduğundan dolayı e, bir e, cer alametini arkadaşlar ne ile alıyor? Y ile alıyor.
Eb kelimesi burada muzafın ileyhtir. Cer alametini y ile almıştır. Etenavelu yiyorum el gadae e, öğle yemeğini fi maksifil mahad e, enstitünün kantininde yiyorum. Maksifil mahad enstitü demek mahad e, enstitünün kantininde yiyorum. Burada da isim tamlaması var. Qara'tu okudum. Neyi okudum? Rivayatin romanlar okudum. Cemi müennes salim nasb alameti esre ile gelir. Kara'a yakra'u. Qara'tu. Okuyan kim? Ben. Fiil fail. Faili buradaki tü'dür. Mahallen merfu. E, rivayatin ney sorusunun cevabı olup cümlenin mef'ul ögesidir. Cemi müennes salim yapısında olduğu için o mef'ul olan öge nasb alametini esreyle almıştır. Peki nasıl romanlar? Dikkat, altını çizip harekesi ne olarak gelecektir derseler kesiratin demeyin, kesiraten. Çünkü kesira sıfattır. Mef'ulün sıfatı nasb alameti esre yapısından dolayı kesira müfret müennes. Çünkü mevsuf akılsız varlığın çoğulu olduğu için sıfatı müfret müennes olarak geliyor. O müfret yapıda olduğu için nasb alametini fetha ile lafzen fetha ile almıştır. Bu da lafzen almıştır. Lafzen esre ile, lafzen fetha ile. İkisi de nasb alameti almıştır. Nerede? Fil utle, tatilde. Evet, burada bir isim tamlaması yok. Cevap D şıkkı olacaktır. Serraha açıkladı. Tasrih. Ee, pardon. E, o sad ile arkadaşlar. Sarraha yusarruhu. Serraha e, yanlış hatırlamıyorsam işten çıkarmak. Evet. İşten çıkarmak, serbest bırakmak, salmak arkadaşlar. Sad ile olsa sarraha yusarruhu tasrih açıklama e, anlamında. Sin ile olursa arkadaşlar işten çıkarma. İşten çıkardı. Tefil babından mazi bir fiil. Kim? Sahibul amel. Patron, iş sahibi. Kimi? Ba'del ba'de ummalil mesna. Fabrikanın işçilerinden bazısını, fabrikanın bazı işçilerini işten çıkardı. Ba'de muzaf, ummal muzaf ile ummal muzaf, masna muzafın ileyhtir. Burada zincirleme isim tamlaması var arkadaşlar. Ee, nereden? Anil amel, işten çıkardı. Evet, E şıkkında da isim tamlaması vardır.
Beşinci soruyla devam edelim. Aşağıdakilerden hangisi isim tamlamasını oluşturan unsurlardandır? Sıfat mevsuf, sıfat tamlamasını oluşturan ögeler. Müpteda haber, isim cümlesini oluşturan ögeler. Fiil, fail, hatta mef'ul de diyebiliriz. Fiil cümlesini oluşturan ögeler. Car, mecrur arkadaşlar. Bu da e, kelimenin cer halini, cer geldiği zaman mecrur e, yapısında e, söyleriz. Bir öge değildir. E, isim tamlamasının ögeleri muzaf, muzafın ileyhtir. Hepinizin bildiği üzere. Okulumuzun çalışkan öğrencileri ifadesinin Arapça karşılığı aşağıdakilerden hangisidir? Evet, okulumuzun çalışkan öğrencileri. Şimdi okulumuzun öğrencileri nasıl öğrenciler? Çalışkan. Demek ki buradaki çalışkan sıfat olacaktır. Okulumuzun öğrencileri. Talibun el medrese. Burada nun düşmediği için direkt eledim. Talibun medrese. Okulumun, bu okulun öğrenci. Okulumuzun, bizim okulumuzun, bunu da eledim. Demek ki medrese kelimesine de zamir gelecek. Talibun medresetina. İşte aradığım cevap bu. Talibun medresetina. Okulumuzun öğrencileri. Talip burada arkadaşlar raf haliyle gelmiştir. Talibu medrese. Peki nasıl öğrenci? Çalışkan. Raf haliyle geldiği için sıfatı da çalış, e, raf haliyle gelecek. Ancak işte buraya e, dikkat edelim. Talibu kelimesinin başına eliflam takısı yok diye müçtehidune'nin başına da eliflam gelmeyecek diye bir şey yoktur. Çünkü talip e, arkadaşlar marifelik özelliğini muzafın ileyhten alıyor. Dolayısıyla burası marife olduğu için müçtehidune de bakın nekre olarak gelmiş. Okulumuzun öğrencileri çalışkandır oldu. C şıkkı. Okulumuzun öğrencileri çalışkandır. Burası haber olarak geldi. Halbuki biz sıfat arıyoruz. C'yi de eledik. E, gerçekten arkadaşlar e, <clears throat> eleyici bir şıktı. Talibun medresetina, okulumuzun öğrencileri. Nasıl? El müçtehidun, çalışkan öğrencileri. Cevap D şıkkı. E şıkkına bakıyorum. Talibu medresene. Tamam. Talibu cemi olduğu için sondaki nunlar düşmüş. Medrese kelimesi muzafın ileyh olduğu için cer gelmiş. E, medrese muzaf, na muzaf ileyh. Burada e, arkadaşlar zincirleme isim tamlaması var. E, na zamir olduğu için cer alametini mahalli alır. Zamirler irabı mahalli alır. Mahallen mecrur. Okulumuzun öğrencileri nasıl? El müçtehidin. İşte bunu burada y yapacak hiçbir şey yok. Y gelmesi için burası talibi olması lazım. Talibi.
E, mesela ra'eytü, ben gördüm kimi? Talibi medresetine, okulumuzun öğrencilerini. Nasıl öğren? El müçtehidin, işte o zaman sıfat ye ile gelecek. Çünkü sıfatın mevsufu olan talip kelimesi e, nasb alametiyle gelirse o zaman sıfat da nasb alametiyle gelmesi gerekmektedir. Raf alametiyle geldiği için e, raf alametiyle sıfat gelmesi gerekmektedir. Cevap D şıkkı.